Güzel bir mekan olacak. Yani böyle içi içi güzel bir mekan olacak. Sonra orada mevzuya başlayabiliriz arkadaşlar. Blue Smite alsak daha mı iyi olurdu lan buraya? Yok, okey. Sonra mevzuya başlıyorsun akşam da orada takılmaya yani. Artık bir şeyler içersin istersen. Belki bir şeyler yemeye içmeye devam edersin. Belki alkol olabilir. Belki nargile falan olabilir vesaire falan. Öyle akşamı yaparsın. Sonra kapatırsın finali. İkinci bir gün. İkinci gün başladın. Güzel bir kahvaltı. Hatta kahvaltı ilk gün yapmazsın. İkinci gün yaparsın. Sonra bir öğlen, bir akşama doğru bir gezi. Akşam oradan çıkıyorsun. Başka bir şehire ya da başka bir yere. Fazla değil. Max 2 gün. Gittiğin gün ve sonraki günü geziyorsun. Sonra başka bir yere. Orada da bir iki gün, orada bir iki gün derken bir hafta böyle zınk bitiriyorsun ve evine dönüyorsun. Nargile dedim, bozdun. Niye ya, ben nargileyi çok severim ve öyle yerlerde böyle farklı nargileciler falan olabilir. Güzel mekanlar olabilir. O kadar yemeğin üstüne, o kadar yemenin üstüne yatacaksın, bir nargile çeksin. Sen Vakıf Bankası falan. Oğlum şu bahsettiğim tatil bundan fazla değil. 10 sene önce müthiş mümkündü. 10 sene önce bak, çok uzağa gitmeyin yani. Böyle, yani 1000 sene önce falan demiyorum. Ekonomimiz 10 sene önce daha iyi olduğu için gerçekten çok zor değildi, mümkündü bunlar yani. Ya. Dayıların niye şey yaptığını biliyor musunuz? İşte ekonomi güzel güzel. <laughs> Oğlum adamlar yaşamış zaten hani adam daha ne yaşayacak ki? O ekonominin en güzel olan yıllarında yaşamış yani. O 3-4 senelik dilimde yaşamış. Şimdi tabii ki ekonomi güzel diyecek, ne diyecek? Sürünen biziz, adam 60 yaşına gelmiş. Düşünmüyor ki bizi. Kendi yaşadı çünkü. Bundan sonrası emekli maaşım yatsın. Evimde oturayım. Ben de burada League of Legends oynuyorum işte. Hayat.
Enemy double kill.
Lol. Tamam, bu geçen elki canlı yani, öyle mi? Bu adamın da aynı. Geçen elki canlının Alloy o Juan Fanboy geçen elkinin adamı. Bu da o çünkü.
Enemy killing spree. An ally has been slain.
Tap da öldü. Next'leyelim o zaman bunu ya. Bunu oynamayak. LoL'e artık katlanamıyorum galiba ya. Kalkan veriyor bana salak. Niye harcıyorsun ki boş yere E'ni? Bırak Q'sunu atsın, bırak Q'sunu atsın. Flash'ı var mı? Yok.
You have slain an enemy.
Nice. Beni gördüler galiba.
Has been slain. Shut down. An ally has been slain. An ally has been slain. Enemy double kill.
Ne olduğunu da anlamadım da böyle birden öldük ya. Allah Allah. Top lane'imiz ölmeseydi çok tatlı bir maç olurdu da bu maç. Top lane kaybedince biraz her yere yardım etmek zorundayım. Bir yere değil, o yüzden yetişemiyorum ya. Gelsenize zarlar.
An ally has been slain.
Kanka. Hayır hayır. Abi resetim yok ki ya.
You have slain an enemy.
Kesemedi değil mi onu? Oha!
Shut down.
Oğlum ultiyi nasıl attı lan ona? Bana neyse de oha, Victor'a nasıl attı yani? Aa, aa, üstüme iyilik sağlıka dostlar. Ceza rap yapar çok kötü tostlar. Dostlarınıza yakın olun ve foslar. Bütün erkeklerin duştan sonra testis muayenesi. Abi yapmak lazım. Ben mesela vücuduma çok dokunurum arkadaşlar. Mesela spor falan yaptığım için. Gerçi benim spordan gelen bir alışkanlık da. Mesela böyle atıyorum pump oldu mu? Nasıl pump falan. Şöyle işte dokunurum yani. Bilirim vücudumun neyi var neyi yok falan. O yüzden ekstra bir anormal bir şişkinlik falan olsa herhalde.
You have slain an enemy. You have been slain.
Buradan nasıl kaçamıyorum ben ya?
Enemy killing spree.
Neyse. Black Cleaver alalım mı? Buraya alınır gibi Black Cleaver. Alalım. Ya da Cleaver yerine aynen Cleaver alayım ya. Hadi Nar. Oğlum geliyorum. Koyayım, öldü. Hepinizi katledeceğim. Durun orada. Durmuyorlar. Gittiler herhalde ya.
An ally has been slain.
Down.
Asist alsın diye bekledim de. Ben bunu açar kaçarım kanka, topuk. Leontios kaçar baba. Tık. Tık. Tık tık tık.
An enemy has been slain.
Yönecik neredesin?
Your team has destroyed a turret.
10 saniye var ultime. Onun ultisinin gelmesini bekliyor herhalde o ya.
Shut down. Double kill.
<laughs> Aynen aynen. Abi Ghost'tan yoksa map açsana. Yani olabilir ya Ghost'ta yani, o yüzden açmıyorum. Bu arada gerçekten 9 skor katkım var 10 kill'de.
Your turret has been destroyed.
Çok iyi değil mi? Bizi görmeseydi atlayacaktım Dragon'a da. Neyse.
An ally has been slain. Your team has destroyed a turret.
Top lane yine öldü kanka ya. Top.
An enemy has been slain.
Gromp yok. Bu var mı? Wolf de yok.
An ally has been slain.
Şu mid kuleyi alsam iyi olur aslında, mid 2'yi. Aa, burada ward varmış. Neyse, bu vision'ımı hiç harcamak istemiyorum. O ward'un çok bir önemi yok kırmanın. Aa! Tristana'nın kostümü çok iyi bu arada ya. Firecracker. Aa lan dönüşsene oğlum.
Ally has been slain.
Gnar oynadın oyna ya.
Your turret has been destroyed. Shut down. Shut down.
Lavuk Amumu'ya bak. Flash attı. Keşke flash'ımı atsaydım. Yetmez zannettim ha range'i. Oğlum kapatınca direkt yandım. Bu ne? Ezreal tehlikeli sularda swimming. Ezreal tehlikeli sularda swimming arkadaşlar. Şunu alalım ya. Bu daha iyi. Herald'a gidebiliriz aslında ya. Ben az önce ölmeseydim iyiydi.
An ally has been slain.
Gnar var ya öyle kötü ki. Gnar çok kötü ya.
You have slain an enemy.
Gel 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 gelsen oğlum buraya. Top lane'i alalım hemen. Bunları ne yapacağız biz ya? Bu dog'u.
Turret has been destroyed.
Nardog'unu ne yapacağız?
You have slain an enemy. You have been slain.
Ah! Of. Öldür lan şu iti. Aşağıda kaldı.
Ally has been slain.
Öldüremiyor. Baba Amumu iyi oynuyor ama ya. Amumu iyi oynuyor yani. Hay Amunu var ya şu. <laughs> Hay Amunu var ya. Oyun planımız ne? Oğlum Q'nu nereye attın ya? Bunlar Q'yu nereye attı kanka? Adam T2 alıyor şaka gibi.
Down.
Adam T2 alıyor gerçekten not real.
Your turret has been destroyed.
Beni patlattı galiba arkadaşlar.
Down.
My ass. E aldın onu, ne yapacaksın? Şimdi bana geri vereceksin. Al.
You have slain an enemy.
Düdük. Flash'ı da ver. Sen ne yapıyorsun? Sen ne yapıyorsun? Yaşayacaksın he Getaş. Gel lan buraya. Hayvanı gel. Gel gel gel. Al. Yat. Gel şuraya hemen 10 saniye. Gel oğlum. Gel oğlum şuraya. Bu Jarvan'ı izlemeyi hiç seviyorum. Seviyorsan izleyeceksin. Sus ya. Buse ya. Burada her şeyi oynuyoruz. Bir tane iki gündür bir tane Jarvan oynadık diye. Aa. Oğlum bizim mid lane'de de kill yokmuş. Şey kill diyorum item falan. O ne biçim set kanka o ya. Mid lane'i de beğenmedim. Üçüncü Dragon'u da aldık. Güzel. Kim FF veriyor? Yani. Ben buraya Randuin koyuyorum. Buraya bir Randuin koyuyorum. Karthus kesip Randuin'e basıyoruz. Hadi.
Enemy has been slain. An ally has been slain.
Şuraya bir tane. Şöyle. Ah. Ah. Geldim gel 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 gel. I'm coming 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 coming. Ama coming ama coming. Ölme ne olur ölme ne olur ölme.
An ally has been slain.
Nasıl alacağız?
Ezreal ölmemeliydi kanks. Tristana. Tristana. No way. Bende cooldown yok oğlum. Ben cooldown hilesi açtım.
An enemy has been slain.
Tık. Gel bakayım buraya koçum. Yat bakalım aşağıya derken.
Rampage.
Kill yine bende kaldı. <laughs> Oğlum cooldown'um yok bu arada ya. Çok iyi değil mi Char?
Double kill.
Seni gördüm oğlum ben. Seni görmediğimi zannettin ama seni gördüm. Keşke görmeseydim. Fark etmedi kaç. Fark etmedi kaç. Adamı gördüm ama gördüğüme pişman mı oldum galiba sanki gibi acaba. Ya nasıl? Vallahi Hero'yu dün açtık ya. Vallahi ya Atalay'cım yani nedir ya? Ben bu arada Jarvan'ı eskiden çok fazla oynardım. Çok sevdiğim bir şampiyon. Kendisi bayağı severim. O yüzden bundan sonra bol bol Jarvan izleyeceğiz bu kanalda. Artık alışsanız iyi olur. Alışmalısınız artık yani. Alışmalısın. Güzel parry.
Enemy has been slain.
<gasps> Yay.
Ally has been slain. Double kill.
<laughs>
An ally has been slain.
Aa, Gordon'un kırım var. Hayır, ölmemeliyim ya. Bin vuruyorsun. Ne biçim çarsın ya. Duble kill'di ya burası. Arkadaşlar ben MR'a dönüyorum. Bu arkadaş beni fena patates ediyor ya. Şuram ağrıdı ya. Göğsümde hissettim. Vallahi Zero MR kartusu OS o ne ya? Böyle bir şey yok kanka ya. Ama bir şey söyleyeyim mi size? EQ'yu atabilseydim orada. Gordon'un kırı basıyorsun Q ile geçerken içinden. İkisine bir basacaktım, duble kill. Duble İskender yapacaktık, olmadı. Ben kendi metamı oluşturmuş durumdayım. Kimse oynamıyor benim oynadığım char'ları ama ben oynuyorum. Yani ben Kha'Zix'i çok oynuyorum. Pek göremezsiniz oynayan. Oynayan var da çok değil. Diana'yı da oynuyorum. Diana'yı da oynayan pek yok. Yani bilmiyorum ki, her şey oynanıyor aslında.
Your team has destroyed a turret.
Öyle. Merhaba, hoş geldiniz. Şunu almamız lazım. Soul. Burada adam olabilir. Yok. Nice. Fiora top lane'de. TP'si var ama var mı bilmiyorum.
Aha. Ben biliyordum senin burada olduğunu. Sen öldün. Ölmedin.
Ally has been slain.
Hayır kanka, hatalı davranışlar sergilemeyin ne olur. Soul oğlum bu. Bak sancak bitmeden bir sancak daha atıyorum arkadaşlar. Buna ne deniyor biliyor musunuz? Hadi dur. Durdurdu be. Yes.
An ally has been slain.
Rezalete bak.
An enemy has been slain. Down. You have slain an enemy. Double kill.
Goodbye. Goodbye. Oo gel kapışak. Gel lan kapışalım. Gel oğlum. Oğlum gel. Sen nesin oğlum? Senle kapışılmaz, mal mısın? Bu ne? Zınk! Kandırdım. <laughs> Oo baba. Baba. Manam gelsin bekle. Tak. Oh my god. Müthiş bir Jarvan maçı değil mi bu arada? Müthiş ya. Her yönden kusursuz. Bihter Ziyagil gibi. <laughs> Geliyorum. Onu yakalayacaktım da yok ya. Burada neyse.
Your team has destroyed a turret.
Manam yok manam. Manam olsa vallahi öldüreceğim ama öldüremiyorum. Biz bu oyunu nasıl kazandık ya? 15 FF gibi görünüyordu. Bir anda win oldu. Bu arada 28 katkım varmış. 29 olacak diye söylemedim de olmadı. Aa oldu. 30 katkımız oldu. 38, 39 skorda. Hop.
An enemy has been slain.
Boom! Müthiş bir Jarvan maçı değil mi bu ya? Müthiş değil mi ya? Ben bu maçı sevdim arkadaşlar. Bu maç YouTube'a gelir. Bu maç YouTube'a gelir. Jarvan videosu. Jarvanlar pek izlenmiyor YouTube'da ama gerçekten. <laughs> Bu